Elleri kırılsın inşallah. Nasıl kıydı, nasıl yaptı bunu sana? Ya ölseydin? Tövbe yarabbim. Allah korusun.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya.
Kuzey'in başına o Ferhat bela olmuştu ya. Bu da aynı onun gibi. Musallat oldu Güney'e ya. O da uğraşacak, rahat vermeyecek çocuğuma.
Anneciğim ne diyorsun sen ya? Ferhat'la kıyaslanmaz bile. Adamların bütün pisliklerini ortaya çıkardım. Holdingleri battı. Barış Ferhat'tan daha yaralı, daha öfkeli, daha tehlikeli.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Bunlar nereden dert oldu bizim başımıza?
İşe gidiyorum ben. Zaten siz nasıl olsa buradasınız, tamam mı?
Buradayız biz, git git.
Anne baba hadi siz de gidin. Nasıl olsa nişan yorgunusunuz.
Ne?
Ne nişanı oğlum?
Hı? Dün gece ben canımla uğraşırken siz işte oğlunuzun nişanındaydınız ya, hadi gidin. Dinlenin biraz. Haberiniz yok mu yoksa?
Kuzey gelsene.
Kuzey göstersene yüzüğünü.
Gel lan buraya.
Taktınız mı yüzüğü oğlum?
Niye saklıyorsun, göstersene. Gözlerim mürüvvet görsün.
Sen biliyor muydun?
Yok. Yüzükleri gördüm. Ama söylemeyince sormadım. Zamanını bekliyor dedim. Meğer takmışlar. Hayırlısı olsun, ne yapalım?
Vay vay vay. İyiymiş. Demek iki gün yüzümüzü çevirdik. Hemen başka tarafa geçtin anne.
Ne tarafı oğlum? İkiniz de çocuğumsunuz. Hanginizden vazgeçeyim?
Yok yok tamam ya, anladım ben. Tabii güney inişte, kuzey çıkışta şimdi. Sen de hemen garantiye alayım dedim. Anladım ben seni.
İlaçlarınızı getirdim. Bir de ateşinizi ölçeceğim.
Suçtan zarar gören Güney Tekinoğlu ve şüpheli Barış Hakmen'in aralarındaki husumet de göz önüne alınarak Barış Hakmen'in sonraki soruşturma süresince tutukluluk haline karar verildi.
Ha, hayır, hayır. Haksızlık bu, haksızlık. Hakim Bey ben bir şey yapmadım ki.
Özür dilerim.
Ancak iddiaların ve adli raporların henüz tamamlanmadığı ve suçtan zarar gören Güney Tekinoğlu'nun hayati tehlikesinin bulunmadığı hastane raporu ile tespit edildiğinden şüphelinin tutukluluk süresinin elli bin lira karşılığında adli para cezasına çevrilmesine, dava süresince yurt dışına çıkış yasağı konularak her gün bağlı bulunduğu ilçe emniyet müdürlüğüne imza atmak ve suçtan zarar gören Güney Tekinoğlu'na ve bulunduğu mekanlara iki yüz metreye yaklaşması yasağı kaydıyla denetimli serbest bırakılmasına karar verildi.
Asıl suçlu Güney, komiser. Asıl suçlu o. Şu kadının şahitliğine mi güveniyorsunuz siz ya? Ha?
Barış Bey.
Ya tamam. Bu kadın beni öldürmeye çalıştı. Bu kadına nasıl inanıyorsunuz ya? Ben sessiz kalıyorum diye mi başıma geliyor bunlar? Ha? Bu ikisi de yalan söylüyor, haberin olsun. İkisi de suçlu. Tamam.
Biz arka kapıdan çıkalım şimdi, gazeteci doldur ön taraf.
Ebru Hanım, duruşma şimdi bitti.
Evet.
Şimdilik kefaletle serbest bıraktılar.